Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala eşrefil mahlukat seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yeni bir Ramazan ayına eriştiren Hak Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Onun kutlu elçisine sonsuz salat ve selamlar olsun. Bugün oruç bağlamında sıkça sorulan sorulara inşallah cevaplar vermeye çalışacağız. Allah istifadeli eylesin. Öncelikle aşı olmak, iğne yaptırmak orucu bozar mı? O meseleye değinelim. Gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediğinden orucu bozmaz. Ancak gıda veya keyif verici ise bu enjeksiyonlar orucu bozar. Yine bir diğer mesele kan vermek ve kan almak sıklıkla sorulan meselelerdendir. Oruçluyken kan vermek orucu bozmaz. Ancak vücuda kan almak, beslenme ve gıda alma kapsamına girdiği için orucu bozmaktadır. Bir diğer mesele oruçluyken diş tedavisi görmek veya fırçalamak orucu bozar mı? Cevaben işte diş tedavisi sırasında ağızdan içeriye su veya ilaç kaçmadığı sürece diş tedavisinde bir sakınca yoktur. Diş fırçalamak da macun veya su yutulmadığı sürece orucu bozmaz. Kronik hastalığı olanlar ilaç kullanabilir miyiz Ramazan ayında oruçluyken? Bu soruyu sıklıkla soruyorlar. Cevaben diyebiliriz ki ağız yoluyla alınan ilaçlar orucu bozar. Ancak burun spreyi, göz damlası gibi vücuda doğrudan gıda ve keyif verici madde almayan ilaçlar orucu bozmaz. Yolculukla ilgili işte oruç tutmama durumumuz var mı? Oruç tutmasak mümkün mü? Cevaben Ramazan'da sefer mesafesi kadar, yani en az 90 kilometre mesafesindeki bir yere gitmek için yola çıkan kimse orucunu tutmayabilir veya tuttuğu orucu bozabilir. Ancak bu durumlarda sadece kaza gerekir. Herhangi bir kefaret söz konusu olmaz. Yine bir diğer soru, elektronik sigara ve nargile orucu bozar mı? Özellikle kullanıcılar bunu sormakta. Cevaben diyebiliriz ki elektronik sigara ve nargile kullanımı duman ve buharın içe çekilmesi nedeniyle orucu bozmaktadır. Bir diğer soru, kendiliğinden gelen kusmuk orucu bozar mı? Kendiliğinden gelen kusuntu orucu bozmaz. Ancak kişinin kendi isteğiyle ağız dolusu kusması halinde orucu bozulur. Şayet oruç kasten bozulursa ne yapılır diye soruluyor. Buna cevaben diyebiliriz ki orucu kasten bozmak büyük günahtır. Hanefilere göre kefaret gerekir. O da 60 gün ara vermeksizin oruç tutmak veya 60 fakiri doyurmaktır. Bir de tutamadığı oruç için bir gün kaza tutar.
Şafii mezhebine göre ise bilerek yiyip içmek günahtır, orucu bozar. Ama bunun için herhangi bir kefaret söz konusu değildir. Sadece bir gün kaza etmesi gerekir. Yine tüp bebek tedavisi gören kardeşlerimiz oruç tutabilir miyiz diye soruyorlar. Tüp bebek tedavisi sırasında alınan ilaçlar ve yapılan işlemler orucu bozabileceği için bu durumda oruç tutmak yerine sonraki zaman dilimlerinde kaza tutmaları önerilir. Özellikle bir diğer sağlıkla ilgili sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi sağlık kontrolleri ve tetkikleri orucu bozar mı? Cevaben diyebiliriz ki kan testi, röntgen gibi tetkikler orucu bozmaz. Ancak anestezi veya gıda içeren tetkikler orucu bozar. Parfüm veya kolonya kullanmak orucu bozar mı? Cevaben parfüm veya kolonya kullanımı orucu bozmaz. Ancak aşırıya kaçmadan kullanılması önerilir. Ramazan bağlamında sıklıkla sorulan bir diğer soru da oruç tutmak için niyet etmeyi unutmak orucu bozar mı? Cevaben diyebiliriz ki niyet etmek orucun şartlarındandır. Niyetsiz oruç geçersizdir. Kalben niyet etmek yeterli ise de dil ile de ifade etmek sünnettir. Oruç için sahura kalkmak niyet sayılır. Hanefi mezhebine göre kişi öğleye kadar niyet edebilir. Ancak geceden niyet etmesi daha faziletlidir. Şafilere göre ise sahurdan önce niyet edilmeyen oruç geçersizdir ve kaza orucu tutulması gerekir. Dolayısıyla niyetsiz oruç geçersiz olmaktadır. Niyetin geçerli olabilmesi için de Şafiler imsak vaktinden önce olması gerektiğini söylemektedirler. Yine hasta kardeşlerimiz göz ve kulak damlası kullanabilir miyiz diye soruyorlar. Göz ve kulak damlası doğrudan mideye ulaşmadığı için orucu bozmaz şeklinde yanıt verebiliriz. Yine solunum cihazı veya oksijen tedavisi kullanmak orucu bozar mı? Cevaben diyebiliriz ki saf oksijen alımı orucu bozmaz. Ancak içeriğinde gıda veya keyif verici madde bulunan her türlü madde orucu bozar. Yine bir diğer soru, hamile veya emziren kadınlar oruç tutabilir mi? Cevaben diyebiliriz ki hamilelik veya emzirme sırasında oruç tutmak zor olabilir. Bu nedenle doktor tavsiyesiyle oruç tutmamak ve daha sonra orucu kaza etmek önerilebilir. Tabi doktor tavsiyesi burada belirleyicidir. Bir diğer soru işte serum almak ve damar yolu ile tedavi görmek orucu bozar mı şeklinde soruluyor. Diyebiliriz ki gıda ve besleyici madde içeren serumlar orucu bozar. Ancak besleyici madde içermemesi koşuluyla alınan diğer serumlar orucu bozmamaktadır. Bu husustaki fetvalar bu şekildedir. Bir diğer özellikle Ramazan bağlamında sorulan soru, oruçluyken kan bağışı yapmak caiz mi? Kan bağışı yapılabilir mi? Kan bağışı orucu bozmaz. Ancak kan bağışı sırasında vücudun zayıf düşmemesi için iftar ve sahur arasında yapılması önerilir. Diş tedavisi gören kardeşlerimiz diş dolgusu veya kanal tedavisi orucu bozar mı şeklinde soruyorlar. Diş dolgusu veya kanal tedavisi sırasında ağızdan içeriye su veya ilaç kaçmadığı sürece oruç bozulmaz. Yine cilt kremleri ve merhemler orucu bozar mı şeklinde soruyorlar. Özellikle dudak kremleri orucu bozar mı diye sıklıkla sorabiliyorlar. Cevaben diyebiliriz ki cilt kremleri ve merhemler cilt üzerinde uygulandığı için orucu bozmaz. Endoskopi ve kolonoskopi orucu bozar mı diye soruyorlar. Özellikle hasta kardeşlerimiz endoskopi ve kolonoskopiyi mümkünse iftar sonrası yapmalılar. Zira ağız ve burun yoluyla vücuda giren aletler orucu bozabilir. Lens kullanımı orucu bozar mı diye de soruyorlar. Çünkü lens kullanılırken onun suyu gözün içine girmektedir. Lens ve onun suyu oruca mani değildir. Bunu kullanan kişilerin de orucu bozulmaz. Bu şekilde sıklıkla karşılaştığımız sorulara yanıt verdik. Hak Teala hayırlı ve bereketli Ramazanlar nasip eylesin. Bizi sağ salim Kadir Gecesi'ne eriştirsin. İbadetlerimiz, dualarımız, oruçlarımız makbul olsun. Tüm takipçilerimize hayırlı, bereketli ve manevi yönden lezzetli Ramazanlar dilerim. Cenab-ı Hak makbul eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.